Bazen terk edildiğini düşündüğün bir yerdesindir. Bazen kaybolan bir çorabın nerede olduğunu bilmediğin gibi kendini bulamadığın o yerdesindir. Ve bazen ötelenmişliğin verdiği ızdırapla yoğrulur, reddedilmişliğin yaydığı acıyla sarsılırsın. Sahi hiç mi dolu bir şey yapamazsın? İçindeki çığlığı biri duysun diye bekler durur musun? Daha ne kadar sürecek bu kavga bilir misin? Yanmışlığın sesini duydun mu hiç? İlkokul sıralarında gözünün yaşına kurban olurum dediğin çocuğun kalbinden ne geçiyor anlayabilir misin? Lal olmuş bir dilin neler anlatabiliyor olduğu hakkında hiç düşündün mü? Övünmek için mi var bu dünya? Mesele bu mu cidden? İnsanların övünmeye engel, bir sofraya meze olmuş duyguları olduğunu bilebilir misin? Oyunların içinde oyun olduğu bu dünyada kim ne kadar gerçek bunu fark edebilir misin? Her neredeysen ve ne yaşıyorsan bil ki bir duyan var. Buna o kadar çok inanıyorum ki. İnandığın kadar gerçek, dayandığın kadar güçlüsün.